Efervesan tableti suda çözdüğümüzde yukarı doğru çıkan baloncuklar görürüz. Gayet eğlenceli bir görüntü. Tabii tabletin çoğunlukla kötü olan tadını saymazsak. Bu tabletler bir tür ilaç oldukları için pek de eğlenceli değiller. Ama kış aylarında peşimizi bırakmayan öksürük, soğuk algınlığı ya da hiç hoşlanmadığımız tıkalı burun tedavisi için işe yarayabiliyorlar. Hastalıkları bir kenara bırakıp gelin bu tabletlere eğlenceli tarafından bakalım ve görsel bir şölen hazırlayalım. Evet, şimdi deneyimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi beherin içine orta boy bir beher, bir miktar su koydum. Biraz da zeytinyağından ekledim. Öncelikle mor benim favori rengim. Bir damla mor rengi gıda boyası alıp, yani hani çok fazla olmasına gerek yok. Bir iki damla kadar damlatacağım. Bir iki damla gıda boyası damlattım ve bunu bir kaşık yardımıyla dağıtıyorum. Tabii suyun içinde dağılacak. Yağın içinde çok fazla dağılmadı. Küçük bir parça efervesan tableti bunun içerisine atacağım. Ve gördüğünüz gibi küçük küçük baloncuklar gözlemliyoruz. Peki bu baloncuklar nasıl oluştu? Beherin içerisine efervesan tableti koyduğum zaman bu efervesan tabletin içerisindeki maddeler suyla reaksiyona girerek karbondioksit gazı oluşturdu. Karbondioksit gazı su ve yağdan daha hafif olduğu için yüzeye doğru hareket etmeye başladı. Daha sonra bu baloncuklar patladı ve karbondioksit havaya karıştı. Geriye kalan baloncuklar da aşağı indi ve bu şekilde bu reaksiyon sürekli gerçekleşerek bize görsel bir şölen oluşturdu. Efervesan tabletin sudaki hareketinin mantığını anladık. Şimdi bunu bir kenara bırakalım ve farklı bir şey gözlemleyelim. Önümde gördüğünüz bu iki adet şişenin bir tanesinin içerisinde soğuk su, diğerinde ise sıcak su var. Peki sizce efervesan tableti bu iki farklı sıcaklıktaki suyun içerisine attığım zaman ne gibi farklılıklar olacak? Gelin birlikte bakalım. İkiye böldüm. Efervesan tabletin yarısını sıcak suya, yarısını soğuk suya atacağım şimdi. Gördüğünüz gibi sıcak suda reaksiyon daha hızlı gerçekleşti. Peki neden? Sıcaklık ne kadar fazlaysa moleküller o kadar hızlı hareket eder. Daha hızlı hareket ettiklerinde moleküllerin bir araya gelerek tepkime oluşturma olasılıkları da artar. Bunu basitçe şu şekilde de ifade edebiliriz.
Bir kimyasal tepkimenin başlayabilmesi için reaksiyona giren maddelerin geçmesi gereken bir enerji eşiği vardır. İşte buna aktivasyon enerjisi diyoruz. Mesela bir kibriti kibrit kutusunun kenarındaki pütürlü yüzeye yavaşça sürterseniz kibrit yanmayacaktır. Çünkü yeterli aktivasyon enerjisine ulaşmamıştır. Fakat ne zaman ki bu pütürlü yüzeye güçlü ve hızlı bir şekilde sürterseniz işte o zaman kibrit yeterli aktivasyon enerjisine ulaşır ve tepkime başlar. Böylece kibritimizi yakabiliyoruz. Yaptığımız deneyde de durum benzer aslında. Sıcak suda tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesinin nedeni şu. Sıcaklık etkisiyle moleküllerin bahsettiğimiz aktivasyon enerjisini aşmasını kolaylaştırdık. Böylece tepkime daha hızlı gerçekleşti ve baloncuklar daha çabuk oluştu. Soğuk suda ise tepkime daha geç gerçekleştiği için baloncukları da daha geç gördük. Siz de evinizde bu deneyi yapabilir, sıcak suda reaksiyonun daha hızlı gerçekleştiğini kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.